Osmanlı'ya baktığımızda Osmanlı kimliğinde hakim olan İslam'dır. Dolayısıyla insanların tanımlanması, toplumların, kavimlerin tanımlanmasında baskın olan şey Müslüm ve gayrimüslim ayrımıdır. Hukuk çerçevesinde insanlar buna göre muhatap alınır. İnsanların birbiriyle ilişkisinde hakim olan ana unsur İslam olduğu için İslam milleti deniyor. İslam toplumu diyoruz bugünkü ifadeyle. Gayrimüslimlerin kendi e, açısından devletle kurduğu ilişki farklı tanımlanıyor. Ama Müslüman diye tanımlanan topluluklar ister işte Kürt kavmi olsun, ister başka bir kavmi olsun, başka bir kavim olsun fark etmiyor. Bunların hepsi Osmanlı'da ortak bir hukuka tabi bulunuyorlar. Dolayısıyla aslında on dokuzuncu yüzyıla kadar, modernleşme sürecine kadar İslam toplumlarında hakim olan e, toplumsal kimlik, siyasal kimlik İslam'la tanımlanan kimliktir. Ve Müslüman olan topluluklar da kendilerini buna göre tanımlıyorlar. Burada e, bir e, sorun, bir çatışma kimlikler üzerinde çıkmıyor. Ama bugün bizim kimlikler dediğimiz mesele ve ciddi anlamda rekabetler, çatışmalar, tahakkümler konusu olan mesele modern dönemde işte Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçiliğin gelişmesi, Osmanlı Devleti'nin modernleşme faaliyetleri, Cumhuriyet dönemindeki çeşitli politikalarla beraber sadece tabii Türkiye Cumhuriyeti'nde değil bütün bir Orta Doğu'da yaygınlaşan bir şey ve dolayısıyla modern dönemde artık siyasal kimlik olarak devletler kendilerini çoğunlukla e, hakim olan ve artık kavim yerine millet denilen toplulukla tanımlamaya başlanıyor. Burada işte Fransa'da ezici olan topluluk Fransızlarsa Fransızlar hakim bir kimlik oluyorlar. Diğerleri bu homojen kimlik çerçevesinde eklemleniyor, asimile ediyor, ediliyor, bastırılıyor, susturuluyor. Ama burada çok enteresan bir şey var. Hepimizin taşıdığı bir kimlik var değil mi şu an? Evet. Bu kimlikte baktığımız zaman sorulan şey, sorular ve verilen cevaplara dikkat ettiğimizde hangi devletin vatandaşıyız? Türkiye Cumhuriyeti. Hangi kavim, hangi ırk diye şey yok, soru yok. İslam var. Değil mi? Dolayısıyla aslında hala bir yönüyle Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani özellikle tek, tek parti döneminde çok ciddi dramatik kimlik sorunlarını, çatışmalarını, bastırmalarını, asimilasyonlarını yaşamamıza rağmen yine de burada bir yönüyle belki yedek bir siyaset mi bilmiyorum artık, İslam'ın temel alındığı bir kimlik tanımlaması var. Yani nüfus cüzdanımız dediğimiz şey bizim kimliğimizi aslında tanımlayan şey yani.
Peki.
Öyle de bir yön var.
Ama ben buna itiraz edeceğim. Bu kimlik meselesi, İslam'ın kimlik olması tezi hepimizin hoşuna gidiyor. Yani çok Çok güzel bir...
Yok hayır, bir, bir şey olguları söyledim sana.
Yo yo,
Müslüm gayrimüslim tanımlaması.
O zaman itirazınız kalsın, şöyle yapalım.
hayır o ayrı. Ben
Yani kimlik dediğimiz
Yok yok.
şöyle söyleyeyim.
şey de şöyle tanımlanır.
Ee,
Yo
Hayır şöyle diyor,
Kimiz,
yo ben...
Türkiye'de
neyiz,
Hayır hayır.
gayrimüslimlerin azınlık,
Din
kimiz,
Müslümanların çoğunluk
din din
neyiz, nereden geliyoruz,
olması hala.
insanların
kendimizi nasıl tanımlıyoruz?
Hala o statü olması.
din insanların kimliği değildir.
Ya budur kimlik dediğimiz şey.
Neyse tamam.
Din insanların kimliği değildir.
Hoca tamamlasın, kimlik üzerine sonra konuşuruz.
Sadece dinle tanımlanmaz.
Ben şu cümleyi, ama ben cümlemi tamamlayayım.
Kavimle de tanımlanır, dinle de, sosyalizmle de.
Birbirlerini anlayamadım.
Üstad ben bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey.
Sosyalistim dediğiniz zaman kimliğiniz sosyalist olur.
Hayır, o din, bu yeni zamanlarda oluşmuş bir şeydir. Asla din kimlik değildir. Din taayüştür. Bir arada yaşama formülüdür. Din hukuktur.
Kimliği nasıl tanımladığını bakın siz.
Din gelenektir. Din insanların birbirlerine komşu olmasıdır. Din insanların birbirleriyle bir hukuk zemini üzerinde yaşaması.
Kimlik dediğimiz şey ne?
Hayır, kimlik mesela ben sana kimsin dediğim zaman Müslümanım mı diyorsun? Ben Ergün'üm diyorsun.
Tabii Müslüman diyoruz.
Öyle değil.
Sadece Ergün mü diyorum?
Hayır, olmaz. Din ahlaktır.
Yani bu toplumda, bu toplumda kim sorusunun, kim sorusunun burada
Nasıl birisin diye sorduğumda o cevabı verirsin. Din...
peki kimliği ayrı konuşalım.
genişliği,
Hayır.
Kimlik inşa sürecini.
etkileşimi anlamlı.
Yok, bu iş, bu iş öyle değil.
Şimdi Vahdettin Bey, kimlikle ilgili düzinelerce kitap var piyasada.
Şimdi şöyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim bunu kabul etmez. Kur'an-ı Kerim'de kimlik din değildir.
Kimlikle ilgili siyasetlerden bahsediyoruz.
Kimlik, sizi kavimler ve kabileler olarak yarattım ki birbirinizi tanıyasınız.
Hayır hayır. Sanıyorum Ergun, sanıyorum Ergun arkadaşımız o anlamda söylemiyor.
Ama aynı zamanda aynı zamanda Kur'an bize ey iman edenler diye hitap ediyor.
Şunu
Bizim birçok kimliğimiz var.
O bizim kimliğimiz değildir.
Mümin kimliğimiz var, erkek kimliğimiz var,
O bizim yaşama biçimimizdir.
Şunu Ergün Hocam buradan çıkalım.
cinsiyet kimliğimiz var. Bir
Ama üstad,
Erken bir tartışma oldu.
dakika.
Erken bir tartışma oldu. Hayır hayır.
Kimliklerimiz çok Vahdettin Bey.
Tamam, bu kimlik.
Cinsiyet kimliklerimiz var, dini kimliklerimiz var, kavmi kimliklerimiz var, yaş kimliklerimiz var.
bunlar yeniden yeni üretilmiş şeyler üstad, eskiden <laughs> yoktu bunlar.
Çoğul kimlikler var ama bunlar içinde bazı dönemde bazıları merkeze alınıyor. Mesela Sovyetik bir rejimde kimlik sosyalizm merkezlidir. Milliyetçiliğin ve ulus devletlerin egemen olduğu dönemlerde kimlik ulus etrafında tanımlanır.
Tamam, buradan çıkalım. Aslan Hocam, şimdi siz bu tartışmaya nasıl bakıyorsunuz bir Türk olarak?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs> Buyurun.
Tabii tarih açısından bakıldığı zaman meseleye, biz tarihi sadece Osmanlı tarihi olarak tabii arkadaşlar kısmen girdiler.
Evet.
Zaten söze Osmanlı'yla girdiniz. Osmanlı ve Kürt ilişkisi diye Faik Bey'e sordunuz, öyle başladı. Yani tartışma, konuşma öyle yönlendi ama benim bakış açım şöyle. Benim tarih okumalarım, ben tarihçi değilim ama yani bir anlamaya çalışan, oku, okuyup anlamaya çalışan bir kişi olarak söylüyorum. Benim tarih okumalarım bana şunu gösterdi ki, nerede Türk varsa orada Kürtler de var, yanı başlarında, beraber, aynı coğrafyada, aynı, aynı dönemlerde var. Mesela hani biz zaten çoğunu biliyoruz da pek belki birçoğumuzun bilmediği hususlar var. Yani bizi dinleyen geniş kitleler açısından söylüyorum. Mesela Macaristan'da Kürt köyleri var. Ne zaman Macaristan'da Kürt köyleri var ama buradan Anadolu'dan gidip de yerleşmiş şimdiki bizim Kürtlerin kurduğu köy falan değil.
Macar Macaristan'da?
Tarihten kalıntı olarak kalmış. Yani e, Hunlar döneminden kalan Kürt köyleri var Macaristan'da.
E, buna bağlı olarak şimdi mesela e, ortaya konulduğu zaman Kürt kelimesinin, Kürt kavminin ortaya çıkışı e, ortaya konulduğu zaman e, şuna dikkat etmek lazım belki. Belki Türk tarihi açısından öyle görünüyor ama Türk tarihi yahut da şu tarihi bu tarihe de bakmadan da bu söylenebilir. Mesela milattan önceki çağlarda bugünkü İran'ın bulunduğu coğrafyanın bir kısmı İran, bir kısmı Turan olarak adlandırılıyordu. Yani Turan kelimesi şimdiki siyasi mülahazaların çok ötesinde o zaman coğrafi bir anlam taşıyordu. Turan coğrafyası, İran coğrafyası. Kürtler de tam Turan coğrafyasıyla İran coğrafyası arasında demin o bahsedilen Zagros bölgesinde ortaya çıkmış, isim olarak ortaya çıkmış küçük bir kavim o zaman için. Yani milattan önceki çağlarda. Ve İran-Turan ilişkileri arasında hem İran'dan hem Turan'dan etkilenen bir kavim olarak ortaya çıkıyor. Şimdi şeye gelince, Selçuklular, Büyük Selçuklular dönemine gelince, Nizamül Mülk, Nizamiye medreselerine gelince, Nizamiye medreselerinin eğitim, öğretim dili Farsça. Dolayısıyla orada üniversitelerde bir aydın tabaka yetişiyor. Bunlar Farsça okuyorlar. Ee, ve Farsça baskın kültür dili olarak gelişiyor.
Tamam. Lingua franca çünkü.
Yani, efendim?
Lingua franca, Arapça ve Farsça lingua franca.
Yani herkesin ortakça konuşup anlayabildiği bir dil manasına
Evet.
Yazı dili bir de.
söylüyor.
Sadece herkesin ortakça, ortak dili değil de daha ziyade kültür dili.
Hayır, Latince gibi, Avrupa'daki Latince gibi düşünün.
Eğitim dili, kültür dili.
İşte onu anlatmaya
Avrupa'daki Latince gibi düşünün.
Evet.
çalışıyorum.
Bir bitirsin
Orta çağdaki.
Şimdi ama tabii o geniş halk kitlelerin.
bu ilk turu.
Şimdi bu, bu neyi işaret ediyor? Orada e, aydınların oluşturduğu yeni kültürün evrildiğini, çevrildiğini, başka bir şeye dönüştüğünü gösteriyor. Bunun ne, niçin şimdi bunu söylemeye ihtiyacı hissediyorum? Yani Kürtlerin bugün konuştuğu dilde işte iki bin küsür, iki bin beş yüz küsür kelime Farsça kelime var ve grameri de Farsçaya benzer, Farsça denilebilir değil mi?
Benzemiyor ama öyle olsun, evet.
Öyle öyle diyelim.
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar ki aslında Pakistan'daki dillere de yakın olduğu söyleniyor.
Yok, Pakistan Urdu dili de çok karman
Evet.
Ben ben Farsçayı
Evet.
çorman bir dildir.
Hayır, şey,
da bilirim, Kürtçeyi de bilirim.
Yani belki Beluşlar Meluşlar meselesi çok konuşuluyor da.
Evet. Evet, her neyse.
Evet.
Kürtçe'ye girersek Kürtçe üzerine çok konuşuruz.
Şimdi yani Farsçayla Farsçayla bir ilişkisi var ama yani.
<laughs>
Evet.
Yani akraba diller, akraba dil.
Farsçayla bir ilişkisi var.
Akraba diller.
Evet.
Akraba dillerden, ta aynı familya.
Akraba dil, akraba diller, evet. Ama Türkçeyle de çok büyük ilişkisi var. Mesela bu, bugünkü Kürtçe'de kullanılan üç bin küsür Türkçe kelimenin de e, yani nereden geldiği belli yani Türkçeden gelmiş, Türk tarihiyle ilişkiden, Türklerle olan ilişkiden gelmiş. Dolayısıyla böyle bir İran-Turan arasında bir kavimden söz ediyoruz. Ve Türklerin var olduğu her yerde var olan bir kavimden söz ediyoruz. Bir de e, şu hususu e, ben işaret etmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu Büyük Selçuklu ile Osmanlı arasında bir başka bir dönem var. Beylikler dönemi var. O beylikler döneminde de bir Akkoyunlular, Karakoyunlular ve Artukoğulları
Evet.
Artukoğulları,
Evet.
var.
evet.
Üç önemli e, o zaman için o tarihi e, adını koymuş devletler var ve onların oluşturduğu devlet kültürü var o, o coğrafyada.
Şu Artukoğulları çok önemli.
Yani işte Diyarbakır ve etrafında yahut Mardin ve etrafında. E, bunları bunları incelemeden direkt e, Büyük Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçiş e, yaparsak biraz eksik kalırız. Şöyle ki, çünkü makas şeyden sonra değişti. Yavuz Sultan Selim'den sonra değişti. Kürtlerle ilişkili e, evet. e, olan devlet politikaları Os Osmanlı'da Yavuz Sultan Selim'den sonra tamamen değişti. Ve mesela Karacaoğlan'ın Türk şeylerinde de, türkülerinde de işte gezdim Acemistan'ı, Frengistan'ı, Kürdistan'ı gibi ifadeler vardır. Yahut Evliya Çelebi'de de Kürdistan kavramları vardır ama yani bunlar e, Kanuni dönemi mesela işte on altıncı yüzyıl o dönemlere denk gelir. Ama Yavuz'dan sonra böyle bir değişim olmuş. Bu değişimin sebebi de e, işte Çaldıran Savaşı'nda itibaren yani o mezhep kavgası, siyasal mezhep kavgası, yani devletin hakimiyeti söz konusu. Osmanlı Devleti'nin resmi dini, hmm. resmi mezhebi Sünnilik olmuş, Hanefilik olmuş. Diğer tarafta e, Çaldıran Savaşı'nda da ortaya konulan, Çaldıran'a kadar ortaya konulan e, İran Türklüğünün mezhebi de e, farklı bir e, mezhep olmuş.
Oraya geleceğiz. Evet.
Dolayısıyla o arada, o aradaki mücadelede de e, şey ortaya çıkmış. Yani Kürtlerle ittifak yapan bir Osmanlı Devleti söz konusu olmuş.
Onun nedenlerini konuşacağız. Özellikle yani onu
Hayır, sadece o
Biz
konuşacağız.
Kürtler, sadece
pardon.
Şöyle.
Osmanlı değil.
Biz Osmanlı
E,
Bakın mesela Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey Bağdat'a girerken Büveyhilere karşı
Evet.
Onları onları kabul
askerleri Mervani
tamam.
ediyorum.
Kürtlerinden oluşuyordu.
Şimdi Sait Sait
Ama şöyle siyasal anlamda
Kürtlerden asker alarak girdi gene.
Bey'in söz hakkını söz hakkını verelim.
bir, bir bitireyim bunu ama.
Bir, bir. Buyurun. Hı hı.
Bu, bu tarihten itibaren bu tarihten itibaren
Orada da mezhep ittifakı var.
Tamam vereceğim.
Kürtlere bazı
Yok vereceğim. İkinci tura geleceğiz ona.
Muallakta kalırsa yanlış anlaşılır.
özellikler, bazı yani beylik özellikleri sizin de bahsettiğiniz gibi bazı imtiyazlar, bazı haklar tanınmış.
Yok yok. İkinci tura geleceğiz.
Yani Yavuz'dan itibaren.
O beylikleri Yavuz döneminde çıkmadı, vardı.
Geçmişte geçmişte ama
Yavuz tanıdı.
Müfit Bey.
ama siyasal bir anlamı yoktu. Yani Yavuz'dan itibaren siyasal bir anlam kazandı.
Müfit Bey konu dağılmasın. Bir bütünlük içerisine gidelim.
Devlet politikası olarak kabul edildi. Dolayısıyla ondan itibaren, yani Yavuz'dan itibaren durum değişti. Ve o, o, o tarihten itibaren Kürt kimliği daha kuvvetli bir hale gelmeye, yani konu Kürt kimliği ya, o tarihten itibaren Kürt kimliği siyasallaşmaya, nüves, siyasallaşma nüvesini oluşturmaya başladı.
Peki.